Bugün inşallah mantarı anlatacağız. Reishi mantarını anlatacağız. Ekranda böyle yakın gösterirlerse orijinali de burada.
Hmm.
Ee, çok önemli. Dünyanın hiçbir yerinde bu mantarlar yok, olmuyor. Çok önemli. Sadece bizim Karadeniz bölgemizde.
Ay Kastamonumuza teşekkür edelim, başkanımıza teşekkür edelim, bize göndermişler sağ olsunlar.
Belli rakımda, evet. Evet. Evet.
Kastamonu mantarı e, her yerde bulunabiliyor mu artık?
Yani bu bizim orada e, hem e, ticaret odası, sanayi odası ciddi bir çalışma yapıyor. Esnaf, muhtarlar, belediye başkanımız Tahsin Bey'in denetiminde bölgede yoğun bir mantar seferberliği başladı. Biliyorsunuz et pahalı şimdi.
Tabii bu etten daha kıymetli neredeyse, değil mi?
Evet, çok kıymetli. İçinde ette sadece protein var.
Şöyle ikisini birden göstereyim.
Bir takım amino asitler var. Ama gördüğünüz gibi bu kurumuş hali ve dünyada şu an en çok kullanılan bir mantar bu.
Hmm.
Reishi, Ganoderma lucidum dediğimiz içinde çok etkili bir etken madde var. Kanser hastalarında yapılan bilimsel çalışmalarda yine ilaç ajansları tarafından ekstrat olarak kullanımı tavsiye edilmiş. Bağışıklık sistemi güçlendirmek için mantar hastalıklarında, şeker hastalıklarında kullanıyoruz. Yine çok etkili.
Hmm.
İmmün sistemi güçlendirmek için tam mevsimi. Hocam derdi ki, oğlum biz insanlar topraktan yaratıldık. Toprağın zehiri mantardır derdi.
Ya.
Bakın, toprağın zehiri bu gördüğünüz bu mantar ve topraktan yaratılmış insanın da panzehiridir derdi. Bakın yani biz zehirlenirsek mantarla tedavi olabiliriz gibi bir mana da ortaya çıkmış oluyor.
Ya.
Bu çok çok önemli. Bunun içinde öyle maddeler var ki yani insanlık, mesela bütün polisakkaritler bunda mevcut.
Peki.
Mesela her bitkide yoktur. Birkaç tanesi vardır. Yine e, bu ganoderma dediğimiz çok önemli bir mantar türü var. Yine bunun içinde bütün türevlerini taşıyor. Yine daha pek çok yani linolik asitler var. Saymak istemiyorum. Burası üniversite değil.
Aynen öyle. Biz bunun yemeği nasıl olur?
Toplum için faydalı.
Kürü nasıl olur?
Yani bir sayfa etken madde burada.
Oo, evet.
Bütün ilaç sanayinde kullanılan bütün ham maddeler burada mevcut. Bunu bir kere daha söylemek istiyorum.
Söylemiş olalım. Bugün yaklaşık işte bir ayı var Happy Top'u. Mantardan nasıl faydalanabiliriz? Evimizde son sözümüz de mantar pişirdim olmasın tabii, Allah korusun. Doğru yerden de almak lazım. Ee, zehirli olduğunda kimi mantarların unutmamak lazım. Aman ha.
Bak, kendi başlarına asla önermiyoruz.
Tabii.
Öyle Belgrad ormanlarına gidip mantarı bilmeyen bir insanın gidip mantar topu yemesini asla önermiyoruz.
Tabii.
Birileri bunu kötü kullanabilir Zahide Hanım.
Allah korusun. Buna asla fırsat vermeyelim.
Şimdi evet.
Siz de sakın yapmayın.
Mantarı bildiğiniz bir yerden alacaksınız.
Tabii yani pazarlarda mevcut, organik pazarlarda toplanıyor. Yani mesela şimdi bu kanlıcanın çok rengi biraz farklı olanı zehirli. Ama işte bunu bilmek lazım, pazarından almak lazım.
Hmm.
Bugün de sürpriz yapacağız. Yine başkanımızın yolladığı mantarları izleyicilerimize ne yapacağız? İkram edeceğiz.
Yemeğini bir yapalım da sonra size tattıracağız.
Yemeğini yapalım. Evet, mantarın çok önemli, herkesin evinde yapabileceği mantar yemeğimiz var.
Peki.
Bunu bizim organik bahçemizde biz bu yemeği yaptık.
Peki. Hocam.
Onu biraz sonra sanıyorum V T R'de arkadaşlarımız gösterecekler.
Aynen öyle.
Çünkü o da bir sanat. Bunun vitaminlerini öldürdüğünüz zaman hiçbir işe yaramıyor.
Peki etten kıymetli deniyor da ne işe yarıyor mantar?
Evet.
Yediğimiz zaman özellikle.
Yani bir kere bağış kana, direkt kana. Yani niye zehirleniyor insanlar? Hemen kana karındığı için ve çok yoğun enerjili dediğimiz için bir anda işte insanlar bayılıyor, mideleri yıkanırsa kurtuluyorlar.
Allah korusun.
Ama şu anda mesela çıkan mantarlar, bu mantarımız kanlıca mantarı. Ee, mesela tilki burnu mantarımız var, çok önemli. Kurt ağzı mantarımız var. Yani hep bunlar hayvanlara benziyor. Burada bir de ölçü verelim. Şimdi üstünden mantarı alırken tam zaman sülükler dolaşır şimdi tarlalarda.
Hmm.
En faydalı hayvanlardır bunlar. Biliyorsunuz Avrupa'da, Fransa'da yeniyor sülükler. Ee, maalesef diyelim. Hayvan mantarın üstünden geçtiyse o mantarı yiyebilirsiniz.
Zehirli değil.
Değil diyor. <laughs> O da onun böyle içinden tohumlarını, raihasını alıyor, geçiyor ama şimdi onun izi bellidir.
Hmm.
Arkada iz bırakır. Gelip de böyle şöyle yanından dolaşırsa o mantarı yeme diyor yani.
İşte bunu bilen insanların topladığı mantarı yemek lazım.
Evet.
Peki.